Gençler Tekvando Türkiye Şampiyonası Marmaris Amiral Orhan Aydın Spor Salonu'nda 29 Nisan Pazartesi gününden bu yana yapılıyor. Şampiyona 5 Mayıs Pazar günü sona erecek. Türkiye genelinden birçok spor kulübünün katıldığı organizasyona Marmaris'ten de 8 sporcu katıldı. Şampiyona için İstanbul'dan gelen bölge antrenörü Erdal Erdoğan, İstanbul'a altın madalyayla dönmek istediklerini söyledi.
Türkiye'de çok başarılı bir branş. Her ilde başarılı antrenörlerimiz, başarılı sporcularımız var. Bunun sonucunda da Türkiye'de, Avrupa'da ve dünyada başarılı bir ülke konumunda tekvando branşında. Beklentilerimiz, biz kulüp olarak beklentilerimiz 3 altın idi. Ya bugün de bir altın madalya bekliyoruz. Bir altın aldık. 2 tane X8. Bugün de olursa inşallah 2 altın ve 2 tane X8'de müsabakayı kapatacağız kulüp olarak.
Marmaris'in doğal güzelliklerine hayran kaldıklarını belirten Erdoğan, hem şampiyonaya katıldıklarını hem de Marmaris'i gezdiklerini söyledi.
Müsabakamızı yaparken hem de buranın güzelliklerinden faydalanıyoruz. Gerçekten cennet gibi bir yer diye tabir edebiliriz.
Şampiyonada hakemlik yapan Talat Altıntaş ise şampiyonanın gençler için önemli olduğunu, şampiyonada derece alan gençlerin Türkiye'yi yurt dışında temsil edeceğini söyledi. Yaş gereği bazı sporcuları zayıf gördüğünü de ekleyen Altıntaş, önlerinde çok uzun yıllar olan gençlerimiz var. Onların da daha sıkı çalışacağını umuyorum dedi.
Maçlar gerçekten güzel. Tabi buradaki seçilen arkadaşlar da bizi Avrupa'da, dünyada temsil edecekler. O yüzden çok önemli bir şampiyona. İnşallah burada seçtiğimiz arkadaşlar bizi uluslararası arenada daha iyi temsil edecek. Yani ben buna inanıyorum. İyi temsil edecekler. Güzel olacak. Yani biraz şey gördüm, zayıf gördüm sporcuları. Bir de bunlar yıldızlardan gence girenler de var. Hepsi genç değil ya. Ufak yaşta gelenler de var. Tabi bunlar biraz daha vücut anatomileri zayıf. Özellikle ayakları biraz daha zayıf, güçsüz, büyükler gibi değil. O yüzden biraz zorlanıyorlar ama işte gençlerle tabi maç yapmak zorundalar. Alttan geliyorlar. Bunlar için de bir hazırlık. Tabi bunların önünde çok bir zaman var.
Daha önde yıllar var tabii.
Çok yıllar var. Tabi o büyük abileriyle maç yapmak onları biraz zorluyor ama iyi yani. Şöyle yüzdeye vurduğumuzda genel olarak iyi sayılır durumları.
Ankara'dan şampiyonaya katılan eski Avrupa şampiyonu antrenör ve spor yazarı Uğur Yılmaz ise müsabakanın iyi geçtiğini, Marmaris gibi yerlerde yapılan organizasyonların her açıdan sporculara kolaylık sağladığını ifade etti. Sporcuları ve müsabakayı değerlendiren Yılmaz şunları söyledi.
Buralara gelinirdi. Şu anda açık turnuva havasında. Tabii çok tecrübeli sporcular da var. Çok acemi sporcular da var.
Bunun örneğini bundan önceki Türkiye şampiyonalarında gördük. 30'un üzerinde nakavt olayları yaşandı. Açık turnuva olması için çok acemi sporcularla usta sporcular bir araya gelebiliyorlar. Aynı maçta düşürebiliyorlar. Yani Avrupa şampiyonu olmuş sporcuyla daha ilk defa hayatında maça giren sporcu karşı karşıya gelip nakavt olayları da yaşanabildi. Allah'tan burada pek öyle bir olay yaşanmadı. Zaten tekvando şu anda Türk sporunun lokomotif bir branşı. Avrupa'da, dünyada ve en son yapılan olimpiyatlarda zaten yine Türk sporunun şeyini kurtardı diyebiliriz, karizmasını.
Türkiye'nin tekvando branşında şampiyonalarda birçok başarıya imza attığını fakat bunların duyulmadığını belirten Uğur Yılmaz, ilgisizliğe karşı sitemkar konuştu ve ilgi beklediklerini kaydetti.
Sporu bıraktıktan sonra kendimize öyle bir meşgale bulduk. Biraz medyanın ağırlık vermesini istiyorum. Çünkü olimpiyatlar farklı bir duygu. Yani her şey futbol değil. Olimpiyatlarda gösterdiğiniz başarılar o ülkenin aynı zamanda vitrinini de ortaya koyuyor. Yani bu açıdan da çok önemli. Zaten bakarsınız birinci dünya ülkeleri olimpiyatlarda da ilk sırada. Yani bugün ekonomi, sağlık, eğitim gibi problemleri olmayan, bunları aşmış ülkeler olimpiyatlarda da çok başarılı. İlk sıraları zaten geliyor.